Erdoğan çok telaşlandı tabii, bir dönem daha Cumhurbaşkanı olamayacağım diye. Ya zaten Erdoğan'ın bu telaşı her seferinde Türkiye'nin başına bu dertleri açıyor. Yani Türkiye Erdoğan'ın geçmiş dönemden bugüne kadar gösterdiği performans nedeniyle burada. Açıkçası şu oluyor Türkiye'de. Ben bunu bir e, Alevi yurttaştan e, bu ifadeyi öğrenmiştim. E, demişti ki bana e, koltuğuna pisleten e, çok kolay kalkamaz. Şimdi Erdoğan'ın durumu bu. Erdoğan kalkmamak için sürekli formül arıyor ama e, kalkmamak için aradığı formüllerde de e, ortaya daha beter pislikler çıkıyor.
Hı hı.
O, o yüzden burada çok büyük bir e, kısır döngü var A K P açısından da. E, şimdi ne olacak? Bana kalırsa Erdoğan hiçbir zaman e, geri adım atmadı. Atamaz zaten. Bu iş yokuş aşağı bisiklete binmek gibi. E, Erdoğan e, vitesi arttırma düşüncesinde. Her an biraz oyalar toplumu, biraz e, böyle bakar ne olacak. Ondan sonra vitesi arttırır. Tam burası çok kritik işte. Yani Erdoğan'ın artık vites arttırmasına, toplumu oyalamasına izin vermemek gerekiyor. E, çünkü Erdoğan e, o rıza durumunu, halkın ürettiği rızayı e, artık alamıyor. Bu çok açık bir biçimde ortaya çıkıyor. E, eylemlere bakın. E, eylemlerde e, A K P'li yurttaşlar da var e, ortada. O nedenle buralarda rıza bitiyor artık. Erdoğan da e, hani e, elindeki mevcut e, zor aygıtlarını kullanmak istiyor. Ama burada da kendisi açısından yine kritik bir durum var. Söylediğin gibi çark bir kere bozuldu mu, yani dişlilerden biri aksadı mı gitmiyor yani. Zaten Türkiye'yi yönetemiyorlardı. Şimdi kriz de yönetemiyorlar. Bizim e, gördüğümüz bu. <laughs> Bence e, bunları yapmaya devam etsinler. Yani bunların üzerine koyarak e, gitmeye devam etsinler. E, arkadaşımızın söylediği gibi kreşleri bile elden geçirsinler. Bakalım sonucu ne olacak? <clears throat>
Bu konuda sana katılmayan biri var. Yani Erdoğan'ın ne yapacağı konusunda Mümtazer Türköne bugün bir yazı yazdı. Bilmiyorum gördün mü? Ee, yani şeyi M H P'yi iyi bilen, o cenahtan gelen birisi Mümtazer Türköne.
Gördüm.
Ben de son dönem yazdıklarını ilgiyle okuyorum. O diyor ki yani bu iş bitiyor. Erdoğan dönemi sona eriyor. Şimdi Erdoğan da bunun farkında. Bunca yıldır siyaset yapan biri olarak yolun sonuna geldiğini görüyor. Önünde iki şey var diyor. Bir, seçim kararı alıp edebiyle görevi şeyine devretmek, halefine devretmek. İki, bu değişime direnmek. Ve diyor hani bu ikincinin mümkün olmadığını da görüyor aslında diyor. O yüzden e, mümkün olanı gören bir lider olarak şık bir finale hazırlanır diye bir tahmin yürütüyor. Ee, bu bana tabii iyi niyetli bir şey, yorum gibi geliyor.
Ya ben
Biraz Erdoğan'ı bilenler açısından aslında Erdoğan'ın tamamen tersine hani bir körleşme halinde aman iktidarımı kaybederim diyerek daha sertleşeceğini tahmin etmek daha gerçekçi geliyor bana. Ama tabii biraz şeye bağlı. Yani muhalefetin bu yakaladığı ivmeyi ne kadar sürdürebileceğine, sokakların ne kadar bu kadar diri kalabileceğine ee, ve bir de tabii ilginç bir şekilde hani iki unsur daha var. Dem. Dem ne yapacak? Kürtlerle barış süreci ne olacak? İki, tabii Bahçeli'den, yani bugüne kadar son üç hükümeti herhalde Bahçeli yıktığı ya da kurduğu düşünülürse Bahçeli'nin bu rahatsızlığının neye evrileceği ve bir noktada Erdoğan'a yeter artık deyip demeyeceğine de bağlı. Bu değişkenler biraz belirleyecek gibi önümüzdeki yazı. Ne dersin?
Bence önümüzdeki yazı tamamen korku belirleyecek. Kim e, neden korkacak, kim ne kadar telaş yapacak? A K P ve e, M H P cephesi cenahı için bu geçerli. E, öte yandan muhalefet bloğu içinde e, korku duvarı ne kadar aşılmaya devam edecek ve e, eylemler nasıl kesintisiz hale getirilecek e, meselesi ön plana çıkıyor. E, bence e, korkuya teslim olmak ya da korku nedeniyle e, daha da paniklemek e, bu yazı belirleyecek. Ben bunu görüyorum. E, Mümtazer Türköne gibi isimlere asla güvenmem. Onlar yerine belki e, hani tam da A K P'nin kalbinden olan Rasim Ozan Kütahyalı'nın e, söylediklerini dikkate almak gerekir. E, neden? E, değişen bir devlet ifadesinden dem vuruyor. Artık e, bütün ekiplerin e, A K P'nin elinde olduğunu söylüyor. E, şimdi buralarda e, bu bürokratik dönüşüm, bu bürokratik ve bürokrasinin bu tehlikeyi görmesi nasıl bir yol haritası izleyecek? Bu noktada aslında bürokrasiye e, nasıl güvenceler verilecek? Kılıçdaroğlu bunu e, son döneminde oldukça iyi de yapıyordu yani. İşte hani e, sakın e, A K P'ye uymayın, sonra e, kaçarlarken uçakların kapısını kilitlerler diyordu. Sadat'ın önüne gidiyordu. Biraz bu tavırlar da önemli olacak. Yani burada güven vermek, burada e, korkmayın yani e, bu A K P giderse Türkiye Cumhuriyeti batmayacak demek de e, çok önem taşıyor bence.